Bir zaman Eskişehir Hapishânesi'nin penceresinde oturmuştum. Karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ederken onları o dünya cennetinde cehennem hurileri hükmünde gördüm. Fakat birden elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Onların gülmeleri, elim ağlamaları suretini aldı. Ondan bu gelen hakikat inkişaf etti. Yani elli sene sonraki hallerini manevi ve hayali bir sinema ile gördüm ki o gülen altmış kızdan ellisi kabirde azap çekiyorlar. Toprak olmuşlar. Ve on tanesi yetmiş yaşında çirkinleşmiş, herkesin nazarı nefretini celbediyorlar. Ben de onlara ağladım. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı, kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip pervane gibi sefahet ateşine atıyor ve bir dakika hayatı dünyeviyeyi senelerle hayatı bakiyeye tercih ettiriyor. Ben bir gün sokağa bakarken o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Gençlere çok acıdım. Dedim, bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar diye düşünürken birden o fitneyi ateşlendiren ve talim eden irtidatkar bir şahs-ı manevi önümde tecessüm etti. Ben de ona ve ondan ders alan mülhitlere dedim. Ey cehennem hurileriyle zevklenmek yolunda dinini feda eden ve sefihane dalaleti severek irtikab eden ve hevesat-ı nefsiye lezzeti yolunda dinsizliği ve ilhatı kabul eden ve hayatı perestiş edip ölümden şiddetli korkan ve kabri hatırına getirmek istemeyen ve irtidatta yüz tutan bedbaht, katiyen bil ki dinsizlik cihetiyle senin bu koca dünyan bu saatten evvel ve bu dakikadan sonra bilimum senin bu kainatın ve mazi ve müstakbelin ve geçmiş nev'in ve cinsin ve gelecek mahluklar ve nesiller, gitmiş dünyalar ve milletler ve gelen insanlar ve taifeler tamamen madum ve ölüdürler. İşte insaniyet ve akıl cihetiyle alakadar olduğun bütün o seyyar dünyalar ve seyyal kainatlar mütemadiyen senin dalaletin suretiyle senin başına dünya dolusu dehşetli ve hadsiz ölümlerin şiddetli elemlerini yağdırıyor. Senin şuurun varsa kalbini yakıyor, ruhun varsa yandırıyor, aklın sönmemiş ise gamlar içinde boğuyor.
Eğer bir saatçik sarhoşça sefahetin ve pis lezzetin bu nihayetsiz gamlara, hüzünlere, elemlere mukabil gelebilirse o sefahette kal. Yoksa aklını başına al. O manevi cehennemden kurtulmak ve imanın bu dünyada dahi temin ettiği bir manevi cennete girmek ve saadet-i hayatiyeyi tatmak için Kur'an'ın dersini dinle. Cüz'i, fani bir dakika lezzeti, külli, baki, daimi, imani lezzetler ile mübadele et. Hem deme ki ben hayvan gibi hayatımı geçireceğim. Çünkü hayvana nispeten mazi, müstakbel, gayb hükmündedir. Cenab-ı Hakim-i Rahim o gaybı onlara bildirmemekle onları hadsiz elemlerden kurtarmış. Hatta kesilmek için yatırılan bir tavuk hiçbir elem ve hüzün hissetmez. Bıçak kestiği vakit hissetmek ister fakat his gider. O elemden de kurtulur. Demek Cenab-ı Hakk'ın gayet büyük ve mükemmel bir rahmeti, re'feti ve şefkati gaybı bildirmemektedir. Bilhassa masum hayvanlar hakkında daha tamdır. Demek sefihane lezzette sen hayvanlara yetişemezsin. Binler derece aşağı düşersin. Çünkü hayvana nispeten gaybi olan şeyleri senin aklın görüyor. Elemini alıyor. Setri gaybta bulunan istirahati taammeden bil külliye mahrumsun. Hem senin medarı fahrin olan uhuvvet ve hürmet ve hamiyet gibi güzel hasletlerin incecik bir zamana, büyük bir sahradan bir parmak kadar yere inhisar ve hadsiz zamanda yalnız hazır saate mahsus olduğundan suni ve muvakkat ve sahtekar ve asılsız ve gayet cüz'i olup senin insaniyetin ve kemalatın o nispette küçülür, hiçe iner. Fakat iman ehlinin uhuvveti ve hürmeti ve muhabbeti ve hamiyeti, iman cihetiyle mevcut bulunan mazi ve müstakbeli ihata ettiğinden, insaniyeti ve kemalatı o nispette teali eder. Hem senin dünyaca muvaffakiyetin, elmasçı ve divane olmuş bir Yahudinin cam parçalarını elmas fiyatıyla aldığı gibi, sen de küçücük, kısacık bir zamana, bir hayata, uzun ve daimi ve geniş bir hayatın fiyatını verdiğin için elbette o had dairesinde galebe edersin. Bir dakikaya bir sene kadar şiddetli hırs, muhabbet, intikam gibi hissiyatıyla müteveccih olduğun için ehli diyanete muvaffakat, muvakkaten teveffük edersin.
Hem senin aklın, ruhun, kalbin, duyguların ulvi vazifelerini bırakıp süfli nefsin ve pis nefsin, pis hevesin rezil işlerine iştirak ve yardım ettiklerinden ehli imana dünyada galebe edersin ve zahirde daha sevimli görünüyorsun. Çünkü senin akıl ve kalp ve ruhunun gayet derecede tedenni ve tereddi ve sükût edip pis heves ve rezil nefse inkılap etmişler, mesholmuşlar. Elbette bu cihette sana cehennemi ve mazlum ehli imana cenneti kazandıran bir muvakkat galeben olacak.